Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Sizlerle birlikte yepyeni bir vlogdayız. Bu vlogumuzda seriler hakkında konuşacağım. Çok iyi oyunlar görüyorum şu anda elimde. Onun hakkında konuşacağım. Şöyle bir hatta şöyle açayım ben. Tabii size ekran gelmiyor. Yine şu anda elimde birkaç oyun var. Yani şu anda Stranger Deep, Smash Online, Minecraft zaten, Legend LOL açılmıyor. Stick Car Driving istemiyorum pek fazla. Yani güzel, ben izlerken oynarken sıkılıyorum. Yani size çekerken sıkılabilirim. Yani ben sıkılırsam zaten video kötü olur tahminimce. I Am Bread diye bir oyun var. Farming ama o bir şey olmuyor. Yani olmuyor. IQ var. Bir sıkıntısı var. Düzeltebilirsem gelecek. Ve şu anda neymiş? Battlefield Hardline Digital Deluxe Edition indiriyorum. %3. Yani şu şekilde o oyunlar gelecek. Mesela ben Facebook adresimi videonun altında Facebook profilim koyacağım yani. Oradan beni takip edebilirsiniz. Yani orada iyi oyunlar gelecek. Şimdi gelelim en önemli konuma. GTA 5 PC versiyonu çıktı biliyorsunuz. Bugün ayın 14'ü ve bugün çıktı. Bugün saat 8'de Interplay, yani Burak oyunlar falan onun canlı yayını var GTA 5 PC versiyonunda. Ve şöyle bir şey de var. Ben Interplay'de olmasam da yani sadece yayına katılmayacağım. Yani öyle bir şeye kapılmıyorum. Ben de GTA 5 PC versiyonu indireceğim. Evet, müthiş ve ben çok değişik istiyorum şu anda. GTA 5 PC versiyonu ama GTA 5 nasıl bir oyun? PlayStation'da bile daha zor oynadığım bir oyun. Yani burada bile parayla gidip oynuyorum. Cidden çok müthiş bir oyun. Şimdi GTA 5'e indirsem ne yapacağız? Şimdi abi ben görev yapmayı pek sevmem. Yani baştan bunu söyleyeyim. Tabii indirirsem açılırsa ben şimdi indirdim açıldım görev konuşuyorum öyle. Video çekiyorum. Şimdi ben pek fazla görev yapmayı sevmem. Hiçbir GTA'da sevmişimdir. Genellikle ben GTA'da keşfetmeyi seviyorum. Gezmeyi severim böyle değişik değişik mekanları. Değişik mekanlar gezmeyi tercih ettiğimden dolayı da şöyle bir sıkıntı var. Yani ben şöyle sıkıntı demeyeyim, hatta sıkıntı değil. Ben GTA 5'in çoğu yerini gezeceğim. Full gezme yapabilirim neredeyse. Tabii sonra online'da gelecek. GTA 5 online. Tabii online'sız olmaz. Elbet tanıdıkların birisinde GTA 5 oluyor. Tabii bende de olursa inşallah. Tabii diyeceksiniz bilgisayarın sığıyor falan filan. Rahat olun, o ekran kartı yetiyor tahminimce. Yani baktığımda en son yetiyordu. D diskimde 400 bir şey gigabyte boş idi. Bakayım hatta hemen.
D'de 21 GB. C'de 21 GB boş. O bana yetmez. D'ye atacağım ben GTA 5'i. 530, 400, 473 GB'ım boş orada. Orada atarsam çalışırsa ne mutlu bize. Şimdi ben Fraps'ı açıp da <laughs> açacağım oyunu. Çünkü açıldığında Fraps'ı geri açmak biraz zor olur. Tek Fraps'ı açacağım. Olursa ben sana ilk açtığım ana video çekeceğim. Vallahi çok değişik duygulardayım. Yani görev yapmayacağım. Biraz çok iyi gezeceğim diyeyim size. Yani nereye gideceğim? Çıplaklar kampı. Bir sürü yer var GTA 5'te. Bilen bilir, bilmeyen de bir şey diyemem. Oralara falan gideceğiz. Tabi kızımız olayları da var biliyorsunuz. Ya işte arabadır, işte ayakkabıcıdır. O şekilde takılacağız yani. Tabi olursa. Şimdi ben oldu diye düşünüyorum. Battlefield işte dedim. Sonra Stranger Things belki. Stranger güzel bir oyun aslında. Gelmesini ben isterim. Fakat açılmıyor. Açılıyor, loading oluyor. 80, 89 diyor loading. %89. Olmuyor sonra. Diyorum ne oluyor? Olmuyor. Anlamıyorum ben de. Ondan sonra da işte uğraşmadım pek fazla. Gece birazcık geç saatlerdeydi. Onun dışında sınavlarım başlıyor yine. Yarın falan sınavım var full. Cuma falan sınavım var. O yüzden yani bir hafta falan video gelmezse kusura bakmayın. Hafta sonu atabilsem atarım. Yani boş olduğum bir gün. İşte bu hafta içi yani cuma belki video gelir. Cumartesi belki şey yapabilirim. Sessiz bir video. Ya Hunger Games çekerim. Arkaya bir müzik eklerim. Benim sesim olmaz. Ben oynarım oyunu. Pazar günü belki. Cidden çok sıkıntılı dönem başlıyor. Sınavlarım ilk başta kötü geldi. O yüzden onu düzeltmem lazım. Yazın asıl bombalar gelecek. Yani asıl videolar gelecek o zaman. Bir ara gaza gelsem yani sınavlar falan bitince. Gaza gelsem hafta sonu 20 video atmaya kalkmıştım. Ama gaza getirmediler beni. Dedim gaza getirirseniz 20 video atarım dedim ben. Getirmediler. <laughs> Ben de atmadım. Yani tabii GTA 5 olursa tek oyunculuğu tek mek çekerim yani. Elbette ama birisinde olur GTA 5. Ondan dolayı da onu çekerim. Bir de dediğim gibi videolar az çok gelecek. Ama gelirse de böyle mesela çok fazla video gelirse genellikle vlog olur bunun gibi. Gördüğünüzde şöyle çerçeveler var artık. Şöyle çerçeve. Bu benim programda var yani. Şu an bize çektiğim programda. Mesela ne var? Değiştireyim hatta. Mesela şöyle şeyler de var böyle çerçeve falan.
Şöyle happy birthday böyle falan. Böyle değişik değişik şey. Ha, benim en sevdiğim bunlar ise. Bir de böyle nişancı şeysi var galiba. Bir de kayıt şeyi var. Böyle değişik değişik şeyler var. Neydi lan benimki? Dur. Kaybettim. Lan kaybettim. Hangisiydi lan? Buydu. Bu değil. Bu da değil. Neyse bu olsun. Sonra ne var? Bakalım. Güzel şeyler var ya. Baksana kağıtlar falan uçuşuyor böyle. Biraz. Balon balon böyle değişik değişik olaylar. İlk şey neydi bunun adı? O adını unuttum ama filtre bunlar hepsi çoğu. Bakın mozaikledi beni. Göremiyorsun ki. <laughs> Çarptım araba. Oba. Hop bittim. Hop geri geldim. Böyle değişik değişik şeyler var işte. Allah bunu aslında video koyayım mı lan? Yoksa da öyle falan böyle. Bakın yeah. Zıpla falan böyle değişik değişik şeyler var ya baksana. Böyle falan böyle. Beynim çok büyüktür. Zaten çok küçük bir beynim var. Ama çok var. Baksana. Görüyor musun? Bana gözüme bak lan iyi. İşte benim en sevdiklerimden biri budur. Yani büyük gösteriyor. Gözüne kadar büyük görüyor musun? Dur şöyle yapalım. Oh tamam. Görüyor musun? Gözümün içine iyi bak. Bak. <laughs> Ya burnum da çok büyük yani. Şuna bakıyor. Abi tamam ben bunu kapatayım artık. Çok uzatmaya gerek yok. Benim mesela şunlar. Abi bu ne ya? Şuna bak. Abi şu ne? <laughs> Bu ne ya? Abi yani hiç olmadı gaz maskesi var. Yani kafam yanıyor. Bize gelmiyor. Yağmur yağdırıyor. Ya, kulaklarım buhar çıkartıyor abi. Çok manyak bir şey. Bakın ne kurcalayayım hatta video olsun bak. Yeah, this is my shit. Ah. <laughs> Abi çok iyi ya. Neyse bunu kurcalamış olduk videoda. <clears throat> Bak şu da var. Neyse bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda <clears throat> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.